Bizim en büyük içme suyu kaynağımız olan Koçhisar Barajı'ndan e, aldığımız suyu elli üç kilometrelik bir ishal hattıyla Buradaki mevcut arıtmaya, şu an arkamızda gördüğünüz arıtmaya biz getirdik.
Evet. elli üç kilometre. Buraya.
Biz bunu bitirdik.
Burada şey var mıydı? E, Koçhisar'dan e, terfi var mı? Var. Bir tane Ne kadar?
Terfi var efendim. Bir tane terfi var.
Bir tane terfi.
E, yaklaşık yüz doksan metre basıyor.
Nerede?
Hemen e, Alaca'nın e, girişinde, çıkışında efendim.
H E S için bir çalışmamız var oraya da. Şu, burada nereye denk geliyor?
Şurada terfinin olduğu yer pompa istasyonu burası efendim. Şurada, şurada efendim. Şuradan basıyoruz.
Elbette e, gıda arz güvenliği için her konu son derece önemli ama bir o kadar da e, çok çok bundan sonraki dönemde karşımıza stratejik bir konu olarak gelecek su da önemli. Sadece tarımsal üretim için değil ya da sanayi üretimi için değil, aynı zamanda şehirlerimizde yaşayan vatandaşlarımızın da e, içme suyuna ulaşması, sağlıklı içme suyuna ulaşması için de e, elbette gereken yatırımlar yapılıyor, yapılmaya devam ediyor. Çünkü e, bundan sonraki dönemde iklim değişikliğiyle birlikte su ve suya dair her şey çok daha e, önemli olacak. Hatta bu önemi katlanarak devam edecek.
Dediğim gibi tarım, orman ve suya dair Çorum'da pek çok e, alanı, pek çok faaliyeti gördük. E, üreticilerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla bir araya geldik. Bütün bunların kesişme noktasında da su vardı. Gittiğimiz her yerde suyu konuştuk esasına bakarsanız. Son yirmi üç yılda AK Parti hükümetleri döneminde suyun akışına yön veren birçok yatırım yapıldı. Yaklaşık üç buçuk trilyonluk bir bedelle on binin üzerinde su ve sulama tesisi ve benzeri tesisler e, hizmete alındı, vatandaşlarımızın hizmetine sunuldu. Biz her damla suyu saklayan bir bilgelik ve gelecek nesillere bırakılmış bir miras olarak gördük. Bu vizyonla, bu amaçla, bu hedefle çalışmaya devam ettik. Gıda güvenliği için Türkiye'mizde tarımsal üretimin devam edebilmesi için yetmiş iki milyon dekarlık alanı da sulamaya açtık. yetmiş beş baraj ve gölet, üç nokta dört milyar metreküplük ek su depolama tesisi, yüz iki arıtma tesisi, <clears throat> yüz on beş bin kilometrelik bir borulama sistemiyle dünyanın çevresini üç defa dolaşabilecek bu sistemle, bu borulama sistemiyle yatırımlarımızı yaptık. iki bin yüz yılına kadar suyumuzu planlamak için Devlet Su İşleri başta olmak üzere bakanlığımızın bütün birimleri gece gündüz çalışıyor. İklim değişikliğinin etkisini her alanda yaşadığımız gibi su ve suya dair her konuda da yaşıyoruz. Türkiye'nin bu simülasyonları göz önüne aldığımızda iki bin yüz yılına kadar su kaynaklarının yüzde yirmi beşini kaybedeceği öngörülüyor. iki bin otuz yılına kadar şu anda almış olduğumuz tedbirlerin başarısız olması durumunda bizim su stresi altında olan bir ülkeden su fakiri olan bir ülke kategorisine geçmemiz işten bile değil. Dolayısıyla ulusal anlamda ilan etmiş olduğumuz ve saygıdeğer hanımefendi Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerindeki su verimliliği seferberliği ile hem ülkemizde hem de bunu bütün dünyaya aynı sıfır atıkta olduğu gibi büyük bir başarıyla uygulamasını göstermek istiyoruz. Bu hem ülkemiz için önemli ve hayati derecede hem de bütün dünyaya bu anlamda örnek olmak istiyoruz açıkçası. Ulusal Su Kurulu'nun dördüncü toplantısını pazartesi günü gerçekleştirdik. Burada da gene Bahsetmiş olduğum suyun hayatiyetine dair altı önemli karar aldık. Bunu da kamuoyumuzda paylaştık. Ben son dönemlerde gündeme geldiği için özellikle Temmuz, Ağustos gibi e, hava sıcaklıklarının çok üst seviyelere çıktığı bir dönemde gündem olduğu için özellikle içme suyu konusunda yerel yönetimlerimize, belediyelerimize önemli görevler düştüğünü buradan tekrar belirtmek istiyorum. En başta kayıp kaçak oranımız. Yani sisteme verdiğiniz yüz birimlik suyun çeşmelerden de yüz birim olarak akmasını sağlamak gerekir. İllerin içme suyu yönetimi için işletme planı dediğimiz o ile dair yılın on iki ayında suyun yönetiminin nasıl yapılacağı konusu, yani işletme planı konusu son derece önemli. Bu işletme planlarına da harfiyen uyulması gerektiğini belirtmek istiyorum. Buradan bütün yerel yönetimlere, belediyelerimize bir çağrıda bulunmak istiyorum. Değerli yöneticiler, bunu göz ardı edemeyiz. Bunu yok sayamayız, bunu önemsiz göremeyiz. Son ana gelene kadar bu konuda eğer bu belirtmiş olduğumuz hususlar yerine getirilmezse problem yaşanması mukadderdir. Dolayısıyla sizlerden istirhamım, bunu sadece yanınızda çalışan profesyonellere bırakmayın. Lütfen kendiniz de bizatihi takip edin. Emin olun bu faaliyette bulunduğunuz diğer konulardan çok çok daha önemli ve hayati.
Tamamdır.
Evet. Evet, elinize emeğinize sağlık.